Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Rüyada deve görmek. Rüyada genelde deve gören kardeşlerimiz eğer bekar iseler, onlara gelecek olan hanım kardeşlerimize hayırlı talipler. Eğer bekar erkek kardeşlerimiz varsa hayırlı yerlere gidip hayırlı insanlarla tanışıp veya araya birilerinin girip size hayırlı talipleri götürecek ve sizlere yardımcı olacak insanlarla karşılaşmak. Aynı zamanda eğer iş arayan bekar olan kardeşlerimiz varsa, deve bindiklerini görürlerse Allah izin verirse iş bulacaklarına, rızklarını kaptığına ve işleri yoluna gireceğini gösterir. Aynı zamanda devlet memuru bir kardeşimiz deveye bindiğini görürse tayini çıkabileceğine veya başka bir bölüme geçebileceğini de gösterir. Yine aynı keza deve görmek ise devenin ipini tutarak geçmek veya yürümek kişinin malın artmasına, tuttuğunu koparacağına, işinin gücünün rast gideceğini gösterir. Diğer bir videoda yine görüşmek üzere, sevgiler.